Hepinize selamlar. Bugün sizlere eee, sabah yedide Binance'de listelenecek olan PUNDIX Coin'inden bahsedeceğim. Eee PUNDIX Coin'in projesini ben çok beğendim. Eee, ama bizim asıl konumuz Binance'de listelenince bu coin alınır mı? Eee vurkaç yapılır mı? Bunlar hakkında konuşacağız. Eee, öncelikle eee, bu coin'i almamanızı öneriyorum. Direkt konuya dalarak bunu söyleyebilirim. Sonrasında da proje hakkında biraz bilgi vereceğim. E, neden almamanızı e, öneririm. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Bunu da baştan söyleyeyim unutmadan. E, şimdi dört saat sonra borsa sabah yedide girecek. Tamam, okey. E, ama G T O'da, CoinEx'te, borsada hali hazırda var. E, yüzde on bir artmış mesela yirmi dört saatlikte. E, G T O'da da yüzde kırk bir artmış gözüküyor. E, bir dolarmış, bir nokta altı dolarmış ve beş buçuk dolarlara kadar çıkmış. Yani şimdi bu coin'i almak mantıklı mı? Tabii ki de değil. Çünkü burada hali hazırda listelenmiş adamlar alımlarını deli gibi yapıyor. Yani, e, Binance'e gelince de tabii ki yükselir bu ama yükseldiği gibi bu borsalarda da yükseleceği için direkt buradan satışı koyacaklar, yani Binance'dekileri tuzağa düşürecekler diyebiliriz. E, bu geçenlerde piyasaya sürülmüş olan Lina'da da aynı şey yaşandı. E, Telegram gruplarında da çok söylemiştim. E, girmeyin girmeyin yatırım tavsiyesi değildir de yazmıştım tabi. E, girmemelerini söyledim. E, önermiştim yani. E, neden? Şunu söyleyeyim bakın. Bu coin buralarda, e, buralarda alanlar tamam neyse satmış olabilir fakat, e, bir dolarlara kadar çıkabildi maksimum. E, çünkü bu da, e, PUNDIX gibi, e, bu, bu borsalarda vardı. G T O'dan alan Türkler çoktu yani Lina'yı. Direkt sattı, satış koydular yani. Ama şu coinlere bakacak olursak bakın bu coinler farklı arkadaşlar. T K O Coin ilk defa Binance'de listelendi. Onun için güzel artış yaşadı böyle ilk gün. Pump etkisi çok güzeldi. Aynı şekilde Alice. yüzde iki binleri üç binleri gören, gören coinler. Alice, e, Binance'in bir projesiydi ve bu da, e, çok güzel bir yükseliş yaşadı bakın. altmış dolarlara gitti sıfır ondan. E, Binance'in kendi projesiydi ve ilk defa Binance'da listelendi. Bunun için fiyatı, e, bu şekilde yükseldi. Ama PUNDIX, e, PUNDIX bu şekilde yükselmeyecek. Bakın size erkenden söylüyorum. PUNDIX bu şekilde yükselmeyecek. Bunu unutmayın. E, şimdi Dediğim gibi Binance'dekileri tuzağa düşürecekler ve e, ama bu pump etkisinden sonra alınabilir. Yani fiyatı bir gün sonra illaki düşer. O zaman alınabilir. Çünkü e, bakın şimdi şöyle bir post cihazları var. Pundix'in amacı bu. E, bu post cihazları şu an e, satın alınabiliyor. Bunu da şöyle e, location'larını göstereyim, konumlarını. Afrika'da, Amerika'da, e, tıkladım pardon. Asya'da, Avrupa'da ve Orta Asya'da e, bunlar şeyler mevcut. Post cihazları satın alınabiliyor arkadaşlar. Şimdi Avrupa'da diğer Avrupa ülkeleri diyelim ve bakın post cihazı bu şekilde. E, şurada da siteleri var. Şuradan göstereyim. E, post cihazları bu şekilde aynı normal kredi kartı postları gibi çıkartıyor. E, tek farkı da para yerine kripto. Kripto ile satın alımlar için post cihazı yapmışlar ve gayet mantıklı e, ve projesi de gayet e, güzel ve şu an e, satın alınabiliyor. Mesela bunu add to cart diyerek satın alabiliyorsunuz. E, yedi yüz elli dolarmış. Bir tık pahalı ama aa yok, ben iki tane seçmişim pardon. üç yüz yetmiş beş euro dolar dedim. üç yüz yetmiş beş euroymuş. Yani bize fazla gelse de yabancılar için ucuzdur gibi. Ucuz gibi. Bilmiyorum. Ee, ekstra olarak söylemek istediğim bir şey yok. Bakın burada e, listelendiği borsalar var. Binance'de sabah gelecek. Yani bu kadar borsada varken bu coin'e girmek hiç de mantıklı değil. Aynı şey Lina'da da yaşandı. Girmemenizi öneririm. Ee, fiyatları da buradan görüyorsunuz zaten. Telegram grubumuza gelmek isterseniz aşağıda link vereceğim. Binance borsasına üye değilseniz de aşağıda linkini vereceğim. Ee, komisyonlardan indirim alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.